Herkese merhaba, ben Onur. Bugün sizlerle dünyada en çok insan ölen doğal felaketleri konuşacağız. Bu felaketler dünya çapında büyük acılara ve kayıplara neden oldu. İşte dünyada en çok insan ölen doğal felaketler. Hadi zaman kaybetmeden videomuza geçelim. bin dokuz yüz otuz bir Çin sel felaketi. Tarihi kayıtlara göre bilinen en büyük sel felaketi on sekiz Ağustos bin dokuz yüz otuz birde Çin'de yaşandı. Büyük felaket Nil ve Amazon'dan sonra dünyanın en büyük ırmağı olan Yangtze Nehri'nin taşmasıyla yaşandı. bin dokuz yüz otuz bir Sarı Nehir seli olarak da anılan olayda Yangtze ile birlikte Sarı Nehir ve Huai Nehri de taşmıştı. Bu yaşananların temel sebebi ise kuraklıktı. bin dokuz yüz yirmi sekiz bin dokuz yüz otuz yılları arasında Çin'in bu bölgelerinde çok sert bir kuraklık yaşandı. Tek bir damla yağmur bile yağmıyordu. bin dokuz yüz otuzun Kasım ayında ise çok çetin bir kış başladı. İki yıldır yağış almayan bu bölgede Mart bin dokuz yüz otuz bire kadar aralıksız kar yağdı. Buzullar metrelerce yüksekliğe ulaştı. Nihayet kış sona ermişti. İlkbaharın gelişiyle büyük buz tabakaları erimeye başladı. Eriyen buzullar muson yağmurları ile birleşince inanılmaz bir doğal felakete dönüştü. Bazı kaynaklara göre Temmuz-Ağustos ayları arasında yaşanan dokuz tayfun da sel felaketini etkilemişti. Sonuç olarak yoğun yağışlardan ve kıştan kalan buzulların erimesinden dolayı nehir yatakları taştı ve büyük bir felakete dönüştü. Sel sonucu üç nokta yedi ila dört milyon civarı insan hayatını kaybetti. Neredeyse elli milyon insanın hayatı etkilendi. Selden sonra yaşanan göçlerde salgın hastalıklar da çoğalmış oldu. En çok kızamık, sıtma, kolera, dizanteri ve tifüs hastalıkları yayıldı. Büyük Tangshan depremi. Çin'in önemli sanayi kentlerinden biri olan Tangshan, yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir depremle sarsıldı. Bu büyük depremde kentin büyük bölümü yıkıldı ve madenleri su bastı. iki yüz kırk binden fazla insan hayatını kaybetti. yüz seksen bin civarında bina yıkıldı. bin dokuz yüz seksenlerin başlarına kadar bölgede sık sık yaşanan depremler yüz binlerce insanın hayatını kaybetmesine neden oldu. Sonraki yıllarda yeni binaların tümü depremlere dayanıklı biçimde yapıldı. Kırık hatların yakınlarındaki topraklar park alanları olarak ayrıldı. Sanayi kuruluşlarının çoğu bir iki yıl içerisinde yeniden üretime geçtiyse de toplam üretim ancak bin dokuz yüz seksenlerde bin dokuz yüz yetmiş altı öncesi düzeye ulaşabildi. Çin'in doğusunu vuran Tangshan depremi tarihe son yüz yılın en ölümlü depremi olarak geçti. Depremde resmi rakamlara göre iki yüz kırk iki bin kişi, batılı uzmanların tahminlerine göre ise altı yüz elli bin civarı insan öldü. yirminci yüzyılın en önemli doğal afetlerinden biri olan bu depremden geriye kalan endüstriyel kalıntılar kentin önemli parklarından biri olan Nanhu Parkı'nda korunmaktadır. Dünyanın en büyük deprem kalıntısı olarak bilinen bu bölge anıtsal bir parka dönüştürülerek depremde hayatını kaybedenlerin anısına bir anıt yapıldı. Baholo Tayfunu.
bin dokuz yüz yetmiş Bhola kasırgası on iki Kasım bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Doğu Pakistan, bugünkü Bangladeş ve Hindistan'ın Batı Bengal civarında gerçekleşen bir tropikal kasırgaydı. Kasırga dalgalarıyla Ganj Deltası'nın birçok adasının sular altında kalması sonucu yaklaşık yarım milyon insan hayatını kaybetmiştir. Pakistan'da General Yahya Han yönetimi afet sonuçlarının giderilmesi yönünde yeterli önlemler almaması nedeniyle hem Doğu Pakistan yönetimi hem de uluslararası medya temsilcilerinin eleştirilerine maruz kaldı. Bu afet ayrıca Bangladeş'in Pakistan'dan ayrılmasının nedenlerinden biri olmuştur. Bhola kasırgası yirminci yüzyılın en büyük doğal felaketi olarak kayıtlara geçmiştir. Haiti depremi iki bin on. on iki Ocak iki bin onda Haiti'de meydana gelen yedi büyüklüğündeki depremde resmi rakamlara göre üç yüz on altı bin kişi öldü, üç yüz bin kişi yaralandı. Haiti'nin güneyinin yerle bir olmasına neden olan deprem bir nokta üç milyon kişiyi evsiz bıraktı. Tsunami felaketi iki bin dört. yirmi altı Aralık iki bin dörtte Sumatra adasında meydana gelen dokuz nokta bir büyüklüğündeki deprem tsunamilere neden oldu ve iki yüz otuz binden fazla kişi hayatını kaybetti. Hubei sel felaketi bin dokuz yüz otuz beş. Hubei eyaletindeki Şangay Hua Nehri'nin taşması sonucu meydana gelen sel felaketi yaklaşık yüz kırk beş bin kişinin ölümüne neden oldu. iki bin yirmi üç Gaziantep Kahramanmaraş depremleri. iki bin yirmi üç Gaziantep Kahramanmaraş depremleri altı Şubat iki bin yirmi üçte dokuz saat arayla gerçekleşen merkez üsleri sırayla Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi ve Kahramanmaraş'ın Ekinözü ilçesi olan yedi nokta sekiz ve yedi nokta beş büyüklüğündeki iki depremdir. Depremler sonucunda Türkiye'de resmi rakamlara göre kırk dört bin iki yüz on sekiz vatandaşımızı kaybettik. Mevcut resmi kayıtlara göre Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en fazla can kaybına neden olan depremdir. Deprem anında Türkiye'de en az altı bin binanın yıkıldığı tespit edildi. yüz on dört bin dokuz yüz on biri Türkiye'de olmak üzere toplam yüz yirmi dokuz binden fazla kişi yaralandı. Bu felaketler insan hayatı için büyük bir tehlike oluşturmuştur. Ancak bu felaketlerden alınan dersler sayesinde gelecekteki doğal felaketlerle mücadele etmek için daha hazırlıklı olabiliriz. Umarım bu video size yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. İzlediğiniz için teşekkürler. Video hakkındaki düşüncelerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ayrıca ekranın sağında ve solunda çıkan videolarımı izlemediyseniz tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.